Bulamadık nasıl yapıldığını ya. Allah bulamadık.
O zaman bayağı iyi olur çimenler olsun.
Ben buradan başlıyorum denemeye. Bir tane açtım. Abi açılması gerekiyor. Açılmıyor. Tam dönüyor neredeyse. Bir tane daha açıldı.
Çok güzel.
Son god. Şimdi ne kadar üzerine var. Hadi be lan, tam ağzına geldi, açılmadı ya.
Bir dakika.
Açıldı kapı.
Çok güzel bir sen.
Kalkacak mı? Tamam, ben geleyim mi?
Kerem. Loot'unu çekip buraya yatarsın, burada bakarsın sağa sola.
Geleyim de loot'u burada.
Bak tam şu çalıya girsen, bak tam bu çalıya gir böyle. Sağa sola bak, arkamızdan gelen var mı?
Patlıyor mu? Amına koyayım.
Patlarsan var ya, peyim de yok bile.
Bomba, bomba var mı?
<laughs> Tam mı çalıyor gir böyle. Güm.
<laughs>
<laughs>
Kerem loot'unu al oradan. Biz fazla yaklaşmayalım. Kerem nereye gidiyorsun Kerem? Gel gel.
Kerem nereye gidiyorsun?
Loot
Aa önümde.
Dur Kerem, Kerem dur Kerem. Gel gel Kerem. Bana bir gel.
Kapının önünde. Kapının önünde.
Bekle dur Kerem dur Kerem, Kerem dur.
<chuckles> Gece gece gözümde.
Kerem dur.
Kerem hareket etme Kerem.
<laughs> Kerem dur, patlatacağım bizi, dur oğlum. Al şu yedi gel şunu giy de. Önünü gör, adam önünü görmüyor.
Neye bas? Burada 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 nereye
kapı burası mı?
Gel gel.
gidiyorsun? Beni gör, beni gör. Davut. Aha burada diyorum da. Aha önümde var.
Neye göre?
Oğlum yan yana gezmeyin, patlayacaksınız bak.
Ha, kapı patladık ya, kapının önünde patladı. Kapının önünde. Heh git oraya.
He tamam tamam.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Adam kanser çıktı lan. <chuckles>
Bence trollüyor bizi. Ama gece acaba ondan mı göremedik ilk başta? Çok karanlık lan. Oğlum karnım acıktı. Şurayı kıralım, yemek yemem lazım acil.
Aynen. Başlıyoruz hadi.
Hazır mısın kardeş?
Ya.
Adam ha.
Ne adam mı?
Yok yok ateş sesi sizden gelmiş pardon.
Tamam tamam.
Bir an yankıladım kulağımda korktum.
Heh kırıldı.
Oh be.
Ben de yeni kırıldı amına koyayım. Şimdi geçeriz buradan. 3 tane kırdık.
Tamam. Şimdi gene mayın testi.
Aynen.
20, 40, 60, 80, 100, 120, 180, 160, 180, 200, 210 tane pompalı mermisi kaldı bende.
12 4 8 12 240 260 270 280 290 300 320 tane de bende var.
Güzel.
Yapıyor mu acı mayın testi?
Yapıyorum kanka. Burada şu an girdiğimiz yere kadar temiz.
Şu ne lan şu? <coughs> Kütük var içinde bir sürü. Şöyle de girelim.
Aa dur, dolaplar var burada.
Hı?
Hadi sen buraya mayın testine baksana şu yöne doğru. Ben de şu aşağı doğru bakayım. Senin gideceğin yönde dolaplar var abi, gideceğin yönde. Eşya dolabı var.
Tamamdır. Açıyoruz. İçinde chestler falan var lan.
Chest mi var içinde?
Ya chest dediğim şey. Silah var. Zırh var.
O canları yüksekmiş ya. Ben armorumda değişeyim onları.
Aynen. Ben de değişim ya.
Kıracak bir yer daha bulalım. Oo. Yine güzel şey var lan orada.
Nereye kıralım aga şimdi? Bu içerisi garanti loot'a ulaşıyoruz şu an içeride.
Evet. Şöyle bir çıkalım da. Burada kapı var. Kapı önü mühürlü değil. Kapının odunu boktan da. Hacı yandan bir yerden kıralım bence. Kapının önüne baktın mı? Mayın var mı?
Baktım burada mayın yok.
Tamam. Aa kapı açık lan.
Onunu sikeyim. Ne diyorsun?
Dur dur.
Onunu sikeyim. Chestlere bak.
Dur kanka.
Apar topar atıp gitmişler. Bir bak bakayım mayın var mı?
Dur sen yakın durma bana kanka. Bana yakın durma, patlarsam sen de gidersin. Hacı.
Hı?
Dolabın üstüne çıktım. Dolu burası.
Bizim lootları çıkmışlar değil mi burada? Böyle apar topar.
Bizim lootlar mı bilmiyorum da dolu burası. Gel gel. Çantalar var.
Ben de Hacı bunlar bizim lootları çekmişler ha.
Yere çanta atıyorum. Bunlar işte dolu olabilir, boş olabilir.
Üf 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 üf. Bu ne lan?
Çok daha değerli, çok değerli bir şey görmedim ama of, mermilere bak.
Oğlum ne değerli bir şey görmedim. Bir sürü şey var. Dur bulacağız değerlisini. Kanka bunlar bizim base'i loot raidlediler ya.
Abi de takviye lazım buraya. Adamlar onların olurlarsa bok yeriz burada.
Hayırız biz burada. Kim geldi az önce? Kim katıldı?
Nereye? Sesi almadım ben.
Ben ses aldım. Bizim Discord'da biri katıldı az önce.
İnşallah biri gelmiştir. Boxlar var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu chestler niye burada <laughs> biliyor musun? Aa, el bombaları. Bombalar burada, el bombaları.
Kaç tane bombası var lan?
Buradaki el bombaları var benim altımda.
Aa, bayrak da burada. Şu bayrağı. Ananı sıkışıyorum buraya.
Sıkışma, dikkat et.
Hunter'lar. Aa, Hunter'lar var lan. Kesin bak adam burada Hunter alıp geldi. Hunter'lar var burada bir sürü.
<laughs> Bırak oğlum kekoları ya. Oğlum.
Pompalılar var.
Aa, buranın içerisi var değil mi?
Aha.
Ekstradan.
Dur kanka hemen WhatsApp'tan yazayım, gelebilen gelsin.
Seri gelsinler, adamların üstünü bulduk da amına koyayım. Kapıyı kapatalım. Bir dakika, bir telefon görüşmesi yapacağım.
Tamam. Oğlum Alper gelmiş lan, Alper. Burada bir el bombası var. Kıyafetler var. Bir el bombası var, o kötü ya. Bir el bombası olması kötü acı. Acaba gömü var mıdır lan burada Davut bir yerde?
Oo, selamun aleyküm kardeşlerim.
Oo, Alper kardeşim gelmiş ya.
Otobüsten indiğim gibi geldim, baktım ortalık karışık.
<laughs> Oğlum sen neredesin? İş mi başladı lan, ne oldu? Kayboldun.
Kanka yok bir şeye başlamadım, ne bileyim ya, böyle bir sıcak ki böyle pek oturmuyorum ya. Arada bir lol atıyorum.
Ha. <laughs>
He ibne. Belli zaten çok üste gidiyor.
Sen videoyu gördün mü lan kanka?
Hangi video?
O son attığım videoyu ya. O bizimkilerin konuşmaları falan var komedi.
Dur bakayım.
Emin abi.